Ve sizlere de alkışlarınızla eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biraz daha.
Sen de.
Haydi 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 haydi. Hadi bunu da sen dök şimdi.
Gel sen. Belki de gireceğim aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Ziyan kalır ihanesi bana bu.
Şu anda o derstesiniz zaten.
Parça bütün.
Hayır bu
Yoksa bir arkadaşınla mı?
Bir daha.
Burada var, burada var.
Dede! Dede sen gördün mü Bilge ablayı?
Ne oluyor ya bu? Tabii ki o kadar eski.
Ama ben yeni zannediyordum.
Ya bu olmamış.
Ay dedem çok sever öyle.
Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Hiç geceliyiz.
Üzülme anlarsın, belki de huzur bu.
Yani etkinlikler çok güzel. Biz de oğlumuzla geldik. Etkinlikleri bakalım, güzel şeyler varsa katılalım diye. Çok çeşitli her şey. Belediyemiz iyi çalışmış yani buradan onu görüyoruz aslında. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok güzel olmuş. Çocuklarımız için de etkinlikler çok devam ediyor. Baktık etkinlik takvimine zaten 3-4 gün sürecek. Uluslararası alanda olması da güzel olmuş tanıtmak için. Tebrik ederiz. Desteği olan herkese teşekkür ederiz.
Çok güzel, çok beğendik. Kızımla güzel vakit geçirdim. Gayet güzel.
Çok güzel, çok eğlenceli. Sanki böyle daha önceki yıllardaki mutlu günlerimiz gibi olmuş. Eğlenceli olmuş. Çocuklarımız için çok hani keyifli bir yer olmuş. Mutluyuz diyelim.
Valla Balıkesir halkı böyle etkinliklere aç diyelim yani senelerden beri. Eğlendik, çoluk çocuk beraber geldik. Keyifli bir akşam geçirdik.
Valla çok güzeldi, çok eğlendik. Özellikle çocuklar, gençler çok eğlendiler. Biz de dahil olmak üzere. Balıkesir'in böyle bir eğlenceye ihtiyacı vardı. Bunu düzenleyen Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Ahmet Akın'a teşekkür ediyoruz.